Kaybedecek hiçbir şey olmayan bir adama bakıyorsun sen.
Bu gerçek aşk değil.
Verdiği acı gerçek.
Selim. Onları bırak. Onlar daha çocuk. Bırak hünkârımızın yanına gitsinler. Selim! Selim onları bırak, beni al Selim! Selim! Seni hain köpek! Hanedanımızın yüz karası! Ne yazık ki bu yüce devlet artık senin hükmüne girecek. Lakin o kanlı tahtta huzur bulamayacaksın Selim. Yüzyıllar sonra bile hainlikle, sarhoşlukla anılacaksın.
Bir ailen vardı Mert. Bir annen vardı.
Annem mi? Harbi mi lan?
He, melek gibi kadındı.
Anne.
Daha devam edeyim mi, istiyor musun?
Anlat, ailemi anlat bana. Babam var mıydı?
O da vardı. Bir de abin vardı oğlum. Seni çok seviyordu.
Abi ya.
Ben sizi üzmem.
Eve gül alırım birkaç fidan. Bahçeye ekerim. Bizim Osman da gül şurubunu çok sever. Annem ona epeydir gül şurubu yapamıyor. Çünkü bahçede gül yok. Canım. Canım. Sen benim tek arkadaşımdın. Sen benim tek sırdaşımdın. Ne yapacağım? Kız ben sensiz. Birazdan ölümde buluşacağız Ali Kaptan. Ölümde buluşacağız. Ne oldu, korktun mu? Yanmaktan mı korktun ha? Ha? Ne oldu? Birbirimizi deliler gibi sevseydik de buluşacağımız yer ölüm değil miydi? Niye sevmedin beni? Niye sevmedin? Her şeyin bu kadar boş, anlamsız olduğu bir dünyada sevgiden değerli ne olabilirdi baba?
Mete yapma. Mete!
Ha, ne yapma.
Mete!
Mete! Coşkun, yapma bana bunu. Yapma bana bunu, yapma. Söyle, söyle. Annemi söyle lan bana. Babamı söyle oğlum bana. Benim abim kim lan? Bana söyle lan bana. Kim, kim lan ben?
Keşke bizi sevseydin baba.
Bu ne lan? Bu ne lan? Bu ne? Allahsızlar bu ne lan? Bu ne? Ben yalvarıyorum sana. Uyandır beni ne olur. Yalvarıyorum sana.
Beni 2 dakika dinler misin? 2 dakika.
Oğlum git buradan. Bir daha da bu kapıya gelme.
Yapma Füsun teyze. Yapma. Ne olur. Yeter artık. Yeter. Ben kötü bir insan değilim.
Kaldır kafanı da herkesin gözünün içine baka baka yüreğin varsa söyle.
Nice nice yıllara gülüm. Nice nice yıllara.
Anne. Beni müzik kursuna aldı. Kursa katılabilmem için de bir tane mandolin satın aldı. Çünkü benim babam mandolinimi sırtımda kırmıştı. Bizim suçumuz yok. Diz çökme anne! Asla diz çökme! Sakın diz çökme anne! Baba idam. Melek olmak istemiyorum.
Sen cennete gidersen bana kim bakacak?